Beşinci nokta, beş küçük meseleye dairdir. Birincisi, ehli dünya bana diyorlar ki bizim usulü medeniyetimizi, tarz hayatımızı ve sureti telebbüsümüzü ne için sen kendine tatbik etmiyorsun? Demek bize muarızsın. Ben de derim, hey efendiler, ne hak ile bana usul medeniyetinizi teklif ediyorsunuz? Halbuki siz beni hukuku medeniyetten iskat etmiş gibi haksız olarak beş sene bir köyde muhabereden ve ve ihtilattan memnu bir tarzda ikamet ettirdiniz. Her menfi şehirlerde dost ve akrabasıyla beraber bıraktınız. Ve sonra vesika verdiğiniz halde sebepsiz beni tecrit edip bir iki tane müstesna hiçbir hemşehri ile görüştürmediniz. Demek beni efrad-ı milletten ve raiyetten saymıyorsunuz. Nasıl kanunu medeniyetinizin bana tatbikini teklif ediyorsunuz? Dünyayı bana zindan ettiniz. Zindanda olan bir adama böyle şeyler teklif edilmez. Siz bana dünya kapısını kapadınız. Ben de ahiret kapısını çaldım. Rahmet-i ilahiye açtı. Ahiret kapısında bulunan bir adama dünyanın karma karışık usul ve adatı ona nasıl teklif edilir? Ne vakit beni serbest bırakıp memleketime iade edip hukukumu verdiniz, o vakit usulünüzün tatbikini isteyebilirsiniz.